Sanki hiçbir sorun yaşamıyoruz, sanki hak ihlali yok, sanki inkar yok, sanki nefret yok, sanki suç yok. Hayır efendim, öyle değil. Irkçılık var, inkar var, tekçilik var, zulüm var, tecavüz var, yok sayma var, hapishanelerde ölüm var, işkence var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını yok sayıp hukuka karşı suç işleme var, var da var. Bütün bunlar varken ne söylerseniz söyleyin vız gelir tırıs gider. Buradan gelir buradan geçer. Hikaye. Bitmişsiniz. Siyasi ömrünüz, deminiz, devranınız bitti. Evet, dem sizin, devran sizin, at sizin, meydan sizindi. Attan düştünüz. Attan düştünüz artık ve bu düşüşünüz iktidardan düşene kadar, bu düşüşünüz siyasi ömrünüzü tamamlayana kadar devam edecek. İster nükleer santral getirin, ister başka bir şey getirin. Artık halk nezdinde tutmuyor. Yoksulluk, halk diyor ki ısınamıyoruz, barınamıyoruz, beslenemiyoruz, ulaşım sorunumuzu gideremiyoruz. Dört temel sorun: pahalılık, faturalar, fahiş fiyatlar siyasi teşhirinizin en güzel örneğidir. Bu teşhir sizi tüketmiştir. Bu tükeniş bitişe kadar gidecektir. Güle güle size.